Merhaba arkadaşlar, Yalı Çapkını yeni bölümünde neler olacak? Ferit ve Seyran Zerrin'e karşı büyük savaş açmışlardır. Seyran tabii ki büyük bir korku içerisinde olacak. Tüm bu olanların Kazım'ın duyması Seyran ve Ferit'in boşanması demek olacak. Öte yandan İfakat'ın intikam savaşı hız kesmeden devam edecektir. İfakat olanları Kazım'ın duymasını sağlamaya çalışacak. Öte yandan Pelin artık Ferit'in ona nefret dolu bakmasına dayanamasa da Zerrin kızının kaybeden tarafı olmayı istemeyecektir. Yalı Çapkını dizimize destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.